Bu videoda nokta atışı sorularla anayasa hukukunu tekrar edeceğiz. Zamanımız çok kısıtlı, hiç zaman kaybetmeden başlıyoruz. İlk anayasal belge. İlk anayasal belge Senedi İttifak diyoruz. Senedi İttifak hangi padişah döneminde yapılmıştır? 2. Mahmud döneminde yapılmıştır. Tanzimat Fermanı hangi padişah döneminde ilan edilmiştir? Sultan Abdülmecit. Islahat Fermanı hangi padişah döneminde? O da yine Sultan Abdülmecit. Yeri gelmişken kronolojik sırayı unutmamak adına sizlere kısa bir kodlama vermek istiyorum. Çoğu kaynakta yer alan bir kodlama aslında bu. Şöyle diyoruz. Satım. S ilk anayasal belge olan Sened-i İttifak. T Tanzimat Fermanı. I Islahat Fermanı ve M 1. Meşrutiyet, 2. Meşrutiyet. Satım. Bu şekilde aklımıza kalsın değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk anayasası hangisidir? İlk anayasa Kanuni Esasi, diğer adıyla 1876 Anayasası'dır arkadaşlar. Kanuni Esasi hangi padişah döneminde yapılmıştır? 2. Abdülhamit döneminde yapılmıştır. Çift yapılı meclis hangi anayasalarda görülmüştür? İki anayasamızda görülmüş. 1876 Kanuni Esasi, bir diğeri de 1961 Anayasası'nda. 76 Anayasası'ndaki meclis yapısı nasıl? Bir meclisi ayan var, diğeri meclisi mebusan var. 61 Anayasası'nda ise Cumhuriyet Senatosu ve Temsilciler Meclisi var arkadaşlar. Geldik 24 Anayasası'na. 24 Anayasası'nın önemlileri var. Bunların her biri birer sorudur arkadaşlar. Her biri birer soru olarak karşımıza gelebilir. 24 Anayasası'nda ne olmuş? 1928'de devletin dini İslam'dır ibaresi kaldırılmış. 1930'da kadınlara belediye seçimlerine katılma hakkı gelmiş. 33'te kadınlara muhtarlık seçimlerine katılma hakkı gelmiş. 34'te yine kadınlara vekillik seçimlerine katılma hakkı gelmiş. Çoğu kaynakta yer alan kodlama. BMW arkadaşlar. Kadınların belediye seçimlerine katılma hakkı, muhtarlık seçimleri ve vekillik seçimlerine katılma hakları bu şekilde aklımızda tutabiliriz. 1937 değişikliğiyle Atatürk ilkelerinin anayasaya eklenmesi, 1946'da çok partili hayata geçiş ve tek dereceli seçimin benimsenmesi yer alıyor. 1950'de gizli oy açık sayım geliyor arkadaşlar. Dikkat edin. Daha önce bu komserlik sınavında soru olarak gelmişti. Aynı zamanda 1950'de YSK kuruluyor. Ama dikkatinizi çekerim, 24 anayasasında yer almıyor YSK.
Sadece YSK bu tarihte kuruluyor. Ne zaman anayasaya giriyor? 1961 anayasasında anayasamıza ekleniyor. 1961 anayasasına geldik. 1961 anayasasının kanatları. Milli Birlik Komitesi, aynı zamanda kurucu meclis. Bu kısım askeri kanat oluyor. Sivil kanatta ise Temsilciler Meclisi yer alıyor. 1961 Anayasasında ilk defa yer alanlar. Bunların her biri yine ayrı soru olarak gelebilir. Neler yer alıyor? Yüksek Hakimler Kurulu yer alıyor. Anayasa Mahkemesi kuruluyor. DGM kuruluyor. Devlet Güvenlik Mahkemesi. Milli Güvenlik Kurulu, Devlet Planlama Teşkilatı, Diyanet İşleri Başkanlığı yine bu anayasada yer alıyor. Ekstra olarak buraya yazmadığım ne var? AİM arkadaşlar. 1971-73 değişiklikleriyle AİM kuruluyor. Ne zamana kadar? Ta ki 2017 anayasa değişikliğine kadar. 2017 anayasa değişikliğiyle bu kurum kaldırıldı bildiğiniz üzere. Bu neydi? Yüksek Mahkemeydi. Kaldırıldı arkadaşlar. TRT'nin özerkliği kaldırılıyor. Ne zaman? 71-73 değişiklikleriyle. Bu bilgiyi de vermiş olalım. 82 Anayasasının kanatları hangileriydi? Milli Güvenlik Konseyi, Danışma Meclisi. En çok karıştırılanlar bunlar arkadaşlar. 61 Anayasasının kanatları, askeri kanadı Milli Birlik Komitesi, 82 Anayasasındaki askeri kanat Milli Güvenlik Konseyi. Bakın komite konseye çevrilmiş. Temsilciler Meclisi Danışma Meclisi'ne çevrilmiş. Sivil kanatlar bu şekilde, askeri kanatlar da bu şekilde değişiklik göstermiş. Anayasa Mahkemesi kaç üyeden oluşur? Anayasa Mahkemesi 15 üyeden oluşur. 3'ünü TBMM, 12'sini Cumhurbaşkanı seçer diyoruz. Anayasa Mahkemesi üye olma yaş şartı nedir? 45 yaşını doldurmuş olmak, 65 yaşından da küçük olmak. HSK kaç üyeden oluşur? En çok karıştırılan HSK Anayasa Mahkeme üye sayısı. HSK biraz daha küçük, 13. Anayasa Mahkemesi 2 fazlası 15. HSK'nın 4 üyesini Cumhurbaşkanı seçiyor. 7 üyesini meclis seçiyor. Adalet Bakanı ve Bakan Yardımcısı da doğal olarak üye oluyor. Zaten Adalet Bakanı bu kurumun başkanı, Bakan Yardımcısı da bu kurumun başkan yardımcısı olarak geçiyor arkadaşlar. Anayasayı açıp baktığınızda halen Adalet Bakanlığı Müsteşarı olarak görebilirsiniz. Ama uygulamada bakan yardımcısı olduğunu unutmayın. HSK Başkanı kim? Az önce dedik. Adalet Bakanı HSK'nın başkanıdır arkadaşlar.
Hakimler ve savcılar idari yönden nereye bağlıdır? Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. Anayasa Mahkemesi üyelerinin görev süresi kaçtır? 12 yıldır. Yargıtay üyeleri kim tarafından seçilir? HSK tarafından seçilir. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini kim seçer? Cumhurbaşkanı seçer. 4 yıllığına seçer diyoruz. Peki Yargıtay Başkanı kimdir? Yargıtay'ın başkanı şu an Mehmet Akarca'dır. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı kimdir? O da Bekir Şahin'dir. Yargıtay üyelerinin görev süresi kaçtır? 12 yıl. Danıştay üyelerinin görev süresi kaçtır? O da yine 12 yıl. Bakın bu 12 yılları unutmayalım. Şöyle tekrar ele alalım. Anayasa Mahkemesi üyelerinin görev süresi 12 yıl. Başka Yargıtay üyelerinin, Danıştay üyelerinin görev süresi 12 yıl diyoruz. Yargıtay'ın üyelerinin görev süresi 12 yıl ama Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının görev süresi 4 yıl arkadaşlar. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin görev süresi 4 yıl. HSK üyelerinin görev süresi yine 4 yıl. Bu 4 yılları da bir gruplayalım, unutmayalım. Tekrar edelim. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Vekilinin görev süresi 4 yıl. Uyuşmazlık Mahkemesi, HSK üyeleri görev süreleri 4 yıl arkadaşlar. Hakimler ve savcılar kaç yaşına kadar hizmet görürler? 65 yaşına kadar. Aşağıdakilerden hangisi istisnai memurluktur diye soru gelir. Sizi yanıltabilirler. Vali istisnai memur. Elçi istisnai memur. Büyükelçi, MİT memurları, MİT başkanı demiyor bakın. TBMM memurları, devlet sanatçıları istisnai memur olarak geçiyormuş. Milli güvenliğin sağlanmasından, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt savunmasına hazırlanmasından kim sorumludur? Cumhurbaşkanı sorumludur. Soru 2. Nereye karşı sorumludur? Meclise karşı, TBMM'ye karşı sorumludur diyoruz. Yüksek mahkemeler hangileridir? Yine en çok karıştırılanlar. 1. Anayasa Mahkemesi, 2. Uyuşmazlık Mahkemesi, 3. Yargıtay, 4. Danıştay. 4 tane, başka yok. Dikkat edin, burada HSK yok. HSK bir yüksek mahkeme değildir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi güvenceli meslek memurluğudur? Kaymakam, vali yardımcısı. Bunlar meslek memurluğudur. Adli yargıda en üst merci Yargıtay diyoruz. Adli yargı Yargıtay. İdari yargıda en yüksek merci Danıştay. En yüksek mahkeme derse Anayasa Mahkemesi bütün mahkemelerin en üstünde yer alıyor. En yüksek devlet memurluğu Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı. Bu kimdir? Metin Kıratlı'dır. Parayı kırmaktan aklında kalsın. Metin Kıratlı Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı, en yüksek devlet memuru.
Yargının en yüksek idari kurumu HSK arkadaşlar. Yargının en yüksek idari kurumu HSK. Mahkeme olarak en yüksek merci Anayasa Mahkemesi. Özel idari kolluk makamları, belediye başkanı, belediye meclisi, köy muhtarı. Özel idari kolluk görevlileri hangileri? Zabıta, köy korucusu, orman muhafaza memuru diyoruz. Danıştay üyelerini kim seçer? Cumhurbaşkanı ve HSK seçer. HSK 3/4'ünü, Cumhurbaşkanı 1/4'ünü seçer. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı kim tarafından seçilir? Anayasa Mahkemesi tarafından kendi içinden seçilir. Yüksek Seçim Kurulu kaç yılında kurulmuştur? Videomuzun başında söyledik. 1950 yılında kurulmuştur. 1961 yılında anayasaya girmiştir diyoruz. Yüksek Seçim Kurulu'nun üye sayısı 7 asil 4 yedek diyeceksiniz. 6'sını Yargıtay seçiyor, 5'ini Danıştay seçiyor. TBMM'de hangileri yemin eder? Yemin etmek zorunda olanlar, milletvekilleri, bakanlar, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları, kamu baş denetçisi mutlaka TBMM'de yemin ediyor. Siyasi parti grupları kaç milletvekiliyle kurulur? Gruplar 20 milletvekiliyle kurulur. Siyasi partiler en az kaç Türk vatandaşıyla kurulur? 30 diyoruz. Siyasi partilerin hangi merciye belge ve bildirilerini vermesiyle tüzel kişilik kazanır? Siyasi partilerin tüzel kişilik kazanması İçişleri Bakanlığı'na belge ve bildirilerini vermesiyle mümkün olur. Siyasi partiye üye olma yaşı 18. Milletvekilliği seçilme yaşı 18. Muhtar seçilme yaşı 18 olduğunu unutmuyorsun. Bu soruları bitirmiş olduk.